Derinliği sabit dalga leğeninde bir kaynak periyodik dalgalar üretmeye başladığı anda harekete başlıyor. Üretilen ilk 3 dalga tepesi şekildeki gibi olduğuna göre ilk 3 yargılardan hangileri doğrudur diye soruyor. Buradaki şeklin incelenmesinde öncelikli olarak cevap verebileceğimiz sorulardan bir tanesi ikinci yargı. Çünkü kaynağımızın buradaki hareket yönüyle kat ettiği mesafelerin hala önünde dalgaların ilerliyor olması bu durumda dalga hızının kaynak hızından daha büyük olduğunu gösterir. Dalgaların hızı kaynağın hızından daha küçüktür diyen ikinci yargı bu yüzden yanlıştır. Doppler olayında kaynakların durgun iken ürettiği dalgaların dalga boyu maksimum olan mesafe ile minimum olan mesafesinin aritmetik toplamıdır. Dolayısıyla bu da minimum olan değerimiz 1 birim kadar, maksimum olan değerimiz 2 birim kadar. Dolayısıyla gözlemlenen dalgaların maksimum ve bu minimum değerlerinin aritmetik ortalamasıyla hesaplanacak olan durgun haldeki dalga boyumuz 2 artı 1'in yarısı olduğu için 3 bölü 2'dir. Bu da değer olarak birinci yargıyı doğru yapar. Gençler, burada ikincisi için söylediğimiz bilginin üzerine üçüncüsü için de söyleyebileceğimizi şöyle ifade edelim. Kaynağın ilk dalga tepesini ürettiği nokta ile son dalga tepesini ürettiği nokta arasındaki uzaklık bir birim midir? Bunu görebilmeniz için sonuçta derinliği sabit olan bir leğende ilk üretilen dalganın kaynağın merkezi olacak şekildeki yeri, ilk dalgamızın büyümüş olan hali şu an dikkat ederseniz 7 birimden oluşuyor. Bunun tam ortası şurası olacaktır. Şöyle göstereyim. Peki son üretilen burası ve bunlar arasındaki şu mesafenin değeri de bir birim kadardır. Dolayısıyla buradaki kaynağın ilk dalga tepesi ürettiği nokta ile son dalga tepesini ürettiği nokta arasındaki uzaklığın bir birim olan değeri de buradaki 3,5 ve en son ürettiği buradaki dalganın merkezindeki olan kaynağımızın uzaklığıyla bir birim olduğu gözlemlenir. Bu da sorunun cevabının 1 olduğunu gösterir.